Türk İslam mimarisinin zirve noktalarından biri olan Selimiye Camii'nin inşasının dört yüz ellinci yıl dönümüne ulaşmış bulunuyoruz. Mimar Sinan'ın bu şaheseri şüphesiz ki Osmanlı sanatının en nadide örneklerinden biridir. Öte yandan UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Selimiye'nin sadece Türkler için değil, dünya kültürü ve mimarlığı açısından eşsiz yeri de hepimizin malumudur.
Cumhuriyet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özgü olması hasebiyle Mustafa Kemal Atatürk'le bunun yanında Fatih Sultan Mehmet'i de çalışmalarımız arasına dahil ettik. Bu çalışmalar on dile çevrilmiş olup Dışişleri Bakanlığımızla yaptığımız bir protokolle hedef ülkelere ulaştırılmaktadır. Cumhuriyet dönemi Türk sanatında Türk sanatını da bir veri tabanı olarak hazırlamak yine kurumumuzun yaptığı çalışmalar arasında.
Tek tek yaptı. Onun hareketini öyle çok ilginçti. Bu hareket bu cephe, burada bile mihrap yapmışlar. Yani kıbleyi görür, burada da görür. Aslında Süleyman Selimiye'nin önce yok sonra yok. Ve onu rahatlıkla söylerim mimar olarak. Bir de tabii bu tasarımda ve bu gizemde saklıdır. Bu da mahfil. Ee,